Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gözlerimin karasına bak, kalbimin yarasına, dertlerimin arasına karıştın sen komşu kızı. Gözlerimin karasına bak, kalbimin yarasına, dertlerimin arasına karıştın sen komşu kızı. Bana bir kez gülmez misin komşu kızı? Hiç karşılık vermez misin komşu kızı? Bana bir kez gülmez misin komşu kızı? Hiç karşılık vermez misin komşu kızı? Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gözlerimin karasına bak, kalbimin yarasına, dertlerimin arasına karıştın sen komşu kızı. Gözlerimin karasına bak, kalbimin yarasına, dertlerimin arasına karıştın sen komşu kızı. Bana bir kez gülmez misin komşu kızı? Hiç karşılık vermez misin komşu kızı? Bana bir kez gülmez misin komşu kızı? Hiç karşılık vermez misin komşu kızı? Gönlüm senin, kalbim senin komşu kızı. Gönlüm senin, kalbim senin komşu kızı.
Pencerenin arkasından komşu kızı, perdenin arasından bana bir kez gülmez misin komşu kızı? Hiç karşılık vermez misin komşu kızı?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geniş Aile dizisini yorumlayacağız. Bu, bu dizinin iki tane de filmi çıkmış sonra. Vallahi uf, Ufuk Özkan'a gel dizi çek demişler. O da demiş ki diziyle durur muyum hiç? Ben vaktimi harcamazsam yorulurum. İki tane de film çekiverelim demişler. O da olmuş. Ama ben dizisini yorumlayacağım. Filmlerini değil. Filmlerini izlemedim. Ah, dizisinin de elli sekizinci bölümünden sonrasını izlemedim. Sürekli denk geldiğim bir diziydi. Gerek babama, gerek annem babamla, gerek babaannemle. Bir şekilde sürekli denk geliyordum. Anladınız mı? Evde internet olmadığında izlediğimiz diziler kategorisinde yer alan bir dizi. T V ikiyi açınca zaten hafta sonu sürekli bu dizi yani. <laughs> O yüzden on buçukta T V ikiyi açmayın. <laughs> Neyse. Uyarımızı da verdiğimize göre dizi kötü bir dizi olduğu için değil ya. Hatta dizide çok çok fazla karakter olmasına rağmen benim burada karakter gereksiz diyebileceğim bir karakter bile olmaması mesela. Değil mi? Gereksiz diyebileceğim bir karakter yok. İlla birine gereksiz demem gerekiyorsa gereksiz olarak gördüğüm bir kişi falan vardır dizide. O da şu işte Küçük, yani boyu kısa anneanne mi babaanne mi öyle bir karakter var. Hep evde. Onun dışında da gereksiz gördüğüm figüranlar zaten. Yani boş boş oturup da kimseyi gereksiz bulmam ben yani. Figüranları gereksiz buluyorum. Zaten bir daha görmeyeceğiz diye sürekli gördüğümüz figüranlara konuşma bile vermemişler. Herhalde diziyi çekerken denk gelen vatandaşlarla denk gelen vatandaşları oyunculuk bilmemelerine rağmen figüran rol olarak gel gel şu bölümde şurada yürürsün diye sokaktan kar sokaktan adam insan beğenmişler <laughs> bunlar. Şu bölümde şu sahnede işte sadece yürüyeceksin. Arada bir yüzünü göstereceğiz. Ayak çoğunlukla ayağın bacağın olmak üzere göstereceğiz demişler. Figüran olan mahalleli de kabul <laughs> etmiş bunu herhalde. Figüranları bir daha görmeyeceğiz deyip tamam sürekli aynı kişileri görmüyoruz belki de. Çünkü dizi hep aynı yerde çekilmiyor herhalde. Aynı yerde çekiliyor da da <laughs> genellikle. Ama he, hep gittikleri yer aynı yer olmuyor. Bence. Di, dizi kötü mü diye sorarsanız değil. Hatta herhalde tek doğal fotoğraflarını kullanacağım dizi bu. Normalde editleyip efekt mefekt ekliyordum normal fotoğraflara. Buna eklemeyeceğim herhalde. Çünkü zaten telif yiyeceğim şey fotoğraf değil hani. Fotoğraf, herkes fotoğraflarını shiftliyor, bilmem ne yapıyor, ünlü falan ediyor durduk bazen. <laughs> Bazen şu eski diziler nerede diyen insanlar mimleri görsünler diye çıkartıyorlar işte öyle. Tozlu raflardan çevirip çevirip çıkartıyor.
Çok da tozlu raflara kalkmış bir dizi değil herhalde. Herhalde diyeceğim. Herhalde <laughs> çünkü. Yakında çünkü T V ikide vazgeçerse YouTube'da olması dışında <laughs> tozlu raflara kalkacak bir dizi. Öyle bir geçer zamanki gibi mesela. O çok şeye kalkmış bir dizi değil. İki senede bir tozlu raflardan indirilip sonra gönderiliyor. <laughs> Allah belanı versin seni, reyting de alamıyorsun. Seni ne yapacağız biz burada falan diyorlar herhalde diziye. Neyse. Öyle bir geçer zamanki yorumlamıştık. İki senede bir değil, her sene konulsun bence. Seviyorum yani diziyi. Diziyi sevmek suçsa uç deyin bana. Suçsa uç deyin. <laughs> Anladım. Burada şaka yoktu da an yok yok yoktu da yani anladınız mı? Anladınız mı diyorum, şaka yoktu da anladınız mı? Uç derseniz uçacağım yani. Göklerde kartal gibi. Neyse. Ne? Dizi genel itibariyle komedi dizisi zaten. Benim bu kanalda ilk yorumladığım komedi dizisi bu herhalde. Daha önce komedi dizisi yorumlamadım. Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü, Aşk ve Umut. Öyle bir geçer zaman ki Yalan. İşte başka ne yorumladım ki? Ayaz'ın Sonu Güneş. Bir hatırlayamadım ne yorumladım. Zaten Tortopu on tane yorumlama videom falan. Onların birisi de yorumlama videosu değil hani. En sevdiğim beş dizi diye anlattığım bir video hani. Neyse. O yüzden en sevdiğim beş dizi diye <laughs> anlattığım videoyu sayınca dizilerle ilgili on tane videom oluyor. Bu video on birinci olacak. Belki ileriki zamanlarda şöyle bir iki bin yirmi altının Haziran'ında falan Tüm oyun videolarımı kaldırıp sadece bunu kullanırım. Sadece dizi yorumlama. Mesela şu anda da yorumlayacağım diye bir kere açıp izlemeye çalışıp izleyemediğim Hizmetçiler dizisini izlemeye çalışıyorum. <laughs> Gene çalışıyorum. Çünkü dün akşam mesela kapatıp kapatıp açtım dizi. <laughs> Öyle yani. Öyle oldu yani. Kapatıp kapatıp açtım. Bir posta izledim kapatıp açmadan. Sonra kapatıp açtım. Sonra kapattım, bir daha açmadım. <laughs> Böyle oldu yani. <laughs> Yani çok da bir şey değişmemiş herhalde. Yani kapattım açmadım. <laughs> Neyse, Hizmetçiler dizisi zaten üç bölümlük bir şey. Ben bugün tamam. Ben bugün otursam fazla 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 hırslansam akşam sekiz buçukta bitiririm ben bu diziyi yani. <laughs> Zaten toru topu üç bölüm. Hadi bugün bitiremedim, yarın okuldan geldikten sonra gene bitiririm ben bunu yani. Bitiremeyeceğim mi? üç bölümlük bir şey al. Bir bölümünü bugün izlesem, bir bölümünü yarın izlesem, bir bölümünü çarşamba izlesem gene bitiyor. Gene bitiyor. <laughs> Çarşambaya gene yorumlaması geliyor. Yani. Bu arada yarın yılbaşı harcı söz sözleme ne ya? Süsleme blogu gelsin mi? Sözleme dedim bir anda. Ne bileyim, gelsin mi? Size sor. <laughs> Sözleme dedim. De süsleme blogu gelsin mi? Neyse, diziye geri dönecek olursak. Dizi hiç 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 kötü bir dizi değil. Ama benim oturup da elli sekiz bölüm boyunca hiç kaçırmadan tutkuyla izleyeceğim bir dizi değil. Hani otursam çok boş vaktim olsa, ev evdeki internette bir şekilde kesilmiş olsa ya da evimizdeki modem arızalanmış olsa falan, boşluktan oturup izleyeceğim bir dizi.
Ya da işte T V iki açıktır, başka kanalda çekmiyordur yağmurlardan dolayı. Bir yağmur yağınca kanallar çekmiyor zaten artık. Niye öyleyse. Yani kanallar çekmeyince, tek T V iki çekince kanal olarak izleyebileceğim bir dizi, sıkılmamak için. Sıkılmamak için sıkılarak bir dizi izleyecek olursam bunu izlerdim. Bu arada bu dizide pazartesiden cumartesiye alındı olayları büyük ihtimalle yoktur. Çünkü bilmiyorum. Benim basbayağı ya bebekliğimde ya küçüklüğümde falan çıktı bu dizi. Ya bebekliğimde ya küçüklüğümde çıktı. Ya da ben doğmadan seneler önce başlayıp sen seneler önce de bitmiş bir dizidir. Ha, hani yani. Sadece ben şöyle ya ilkokul üçe ya da ilkokul ikiye giderken falan bir filmi çıkmış. Bir daha filmi çıkmış iki bin on dokuzda. Pandemi, pandemi iki bin yirmide miydi bu arada? Bilmiyorum da. Benim şöyle bir biraz yedi sekiz yaşımda ilk filmi dokuz yok. Ben beş altı yaşımdayken ilk filmi, beş sene önce de ikinci filmi çıkmış. Herhalde öyle yani. Ama ben filmlerini izlemedim. İzleyince belki onlar da yorumlarım ama dizi yorumlayacağım diye hani <laughs> başlayıp sonra da film yorumlamaya geçmem herhalde. Yani <laughs> öyle sanmak istiyorum. <laughs> Sanabilir, sanabilecek miyim onu da bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani bu, bu dizinin zaten ilk elli sekiz bölümü Kanal D'de. Sonradan zaten yüz sekiz bölümlük bir dizi olarak yüz sekizinci bölümünde bitmiş bir dizi olarak elli dokuzuncu bölümde kalkmış kanal değiştirip ya Star'a gitmiş olması lazım ya Show T V'ye gitmiş olması lazım. Öyle bir günde gün diyorum. Şey değişikliği olmuş, kanal değişikliği olmuş dizinin de zaten. Büyük ihtimalle kanal değiştirdiği için tutmadı. Şöyle bir yüzüncü bölümde falan <laughs> kanal değişseymiş keşke. Hmm, on sekiz bölüm daha izlermişiz ondan sonra. Sonra da bitermiş. <laughs> yüz on sekizinci bölümün sonunda <laughs> neyse. yüz on sekizinci bölüm asla olmayacak. Çünkü filmlerinin üstünden bile seneler geçti yani. Şimdi kalkıp o diziyi çekmeye mi uğraş? O diziyi tekrardan çekmeye mi uğraşsınlar bir de? Ha, Yaprak Dökümü'nün yeni dizisi yeniden çekileceğiyle ilgili iddialı. İzlerim valla, onu da yorumlarım. Zaten yeniden çekilirse o dayanmaz da yani. Eski diziler yeniden çekildiğinde en fazla on beş yirmi bölüm falan dayanır yani. Kim oturup bu senenin ağır dramı varken kalkıp da komedi dizisinin yeni bölümlerini izlesin. Yani ya ki Yaprak Dökümü de ağır bir dram dizisi olmasına rağmen o bile bu sene çekilecek olsa mesela, çekilecek koyulacak olsa, hadi perşembe günü koyulacak diyelim. Gene koy, koyulduğunda gene otuz kırk bölüm falan eder yani. Bu senenin dram, bu, bu son senelerin drama fazla ağır yani. O yüzden Geniş Aile komedi dizisi olduğu için koyul, koyulmaz yani. Kim uğraşsın koymakla? Kimse, kimse ben koyayım da demez yani. Bu arada <laughs> video kapanma, videonun ses kısmı kapanmadan önce en son ne dediğimi bir hatır, ne dediysem Bilmiyorum, doğru yerden mi devam ettirdim? Çünkü telefona güncelleme gelince kayıt dur durduruluyor birdenbire. Neden anlamadım onu. Telefona da neden sürekli yapmayacağım güncellemeler geliyor acaba? Samsung'a sorarım bunun hesabını ama ben yani. <laughs> Neyse. Bu geniş aile yorumlama videomuz da bu kadardı arkadaşlar. E ne diyelim? Çüz <laughs> diyelim herhalde. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve hoşça hoşça kalın. Bu arada yılbaşınız da kutlu olsun. Bye bye.